İlahi, kendi havl ve kuvvetimden teberri edip senin havl ve kuvvetine sığındım. Beni kendi havl ve kuvvetime terk etme ya Rabbi. Benim aczime ve zaafıma ve fakrıma ve ihtiyacatıma merhamet et. Göğsüm daraldı, ömrüm gitti, sabrım bitti, fikrim uçup gitti. İçimi de dışımı da sen bilirsin. Bana fayda ve zarar verecek şeylerin maliki sensin. Üzüntümü sürura, güçlüklerimi kolaylığa çevirmeye kadir olan da sensin. Bütün sıkıntılarımı gider. Benim ve kardeşlerimin bütün güçlüklerini kolaylaştır. Amin. Amin inşallah.